Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ankara Kızılay'dayız. Dün gece Gülşen apar topar tutuklandı. Sebebi ise bundan 4 ay önce bir konser provasında müzisyen arkadaşına yapmış olduğu bir espri yüzünden. İşte zaten o müzisyen arkadaşının lakabı imammış. Kendi aralarında öyle bir espri varmış. İmam Hatipli olduğu için o İmam Hatiplidir, sapıktır diye böyle bir kırıcı espri yaptı. Tabii bunun sonucunda ışık hızıyla Twitter'da ve sosyal medyada linç edilmeye başladı. Buraya kadar da okey olabilir ama tutuklandı. Vatandaşların bu konu hakkındaki görüşlerini soracağız. Bütün Türkiye şok oldu tutuklanmasına. Tabii söylediği bir espri yüzünden tutuklanan, kırıcı dahi olsa espri yüzünden tutuklanan bir şarkıcı herkesi çok şaşırttı. Hep beraber izleyelim, görelim. Bakalım vatandaşlar ne düşünüyor bu konuda. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim.
Hukukçuya sormanız gereken son şey sordu, şu an patlayabilirim yani.
Gerçekten de hukuksuz bir uygulama mı bu? Yani örneği yok diyorlar kolay kolay tarihte.
Ya şöyle açık konuşmak gerekirse biz dosyalarımızda asıl gerekli tutuklama kararlarını aldıramıyorken ve insanlara bu kadar elini kolunu sallayarak dışarı saldırıyorken Gülşen için bu kadar hızlı bir yargı sisteminin gelişiyor olması ve tedbir niteliğinde olan bir tutuklamanın tutup da bir baskı aracı olarak kullanılması zaten hani akla mantığa sığabilecek bir düzeyde değil. Hani dün akşam gördüm, hani zaten bir anda galiba Nisan ayında söylenmiş bir şey.
Aylar önce.
Evet ve sonrasında bu patlak veriyor. Hani tek taraflı yargının olmasından ben artık bir hukukçu olarak gerçekten çok sıkıldım. Bizler bangır bangır bir sürü kararla ilgili bunu tutuklayın, bakın bu kişinin kaçma şüphesi var derken bu tutuklama kararı hiçbir zaman alınmıyorken hiçbir kaçma şüphesinin olmadığı ve TCK'da hiçbir karşılığı olmayan tutuklama tedbirlerinin hiçbirini karşılamayan nitelikte bir durum varken biz nasıl bir tutuklama kararıyla karşı karşıya kaldık? Hepsi şaşırtıcı. Yani diyecek söz bulamıyorum, <laughs> sinirleniyorum. O yüzden daha fazla bir şey diyecek bir şey yok. Yani eminim her arkadaşım, yani hukukçu olsun olmasın her arkadaşım bence aynı fikre sahip.
Ağzınıza sağlık.
Yani artık böyle çok kutuplaştık bence bu süreç içerisindeyken.
Maalesef.
Ha tabii ki onun da belki de dememesi gereken cümleler söylenmiş olabilir. Bilemiyorum. Tartışılabilir nitelikte bunlar. Ama bunun karşılığı kesinlikle bu karar değildi. Umarım ilerleyen süreçlerde her şey düzelir umarım.
Ben protesto ediyorum. Katılmıyorum. Yani insanlar kendi düşüncelerini özgür bir şekilde söylemeli bence. Yani bir <laughs> alıp tutuklamalar bana çok saçma geldi.
Tutuklanma kararı biraz bayağı bir ağır oldu.
Tabii ağır geldi yani.
Haksız bir karar bence. Çünkü ta Nisan ayında yapmış açıklamayı sanırım.
Değil mi? 4 ay önceki.
4 ay önce yapmış. Doğru bulmuyorum açıkçası. Ülkede onca şey olurken yani
Ya buna tutuklama karar vermesi bence biraz çok saçma.
Ona bayağı kişi şaşırdı zaten. Evet.
gündem değiştirme çabası bence.
Adaletin olmadığını düşünüyor. Ne düşünsün ki? Olabilir mi böyle bir şey? İnsanlar konuşabilir ya. Hakaret yok, küfür yok ya.
Seçime kadar Daha çok böyle sert kararlar görecek miyiz yoksa yavaş yavaş yumuşata yumuşata ekonomiyi düzelterek mi gidecekler?
Ekonomi düzelmez. Adalet de düzelmez, ekonomi de düzelmez.
Tutuklanmaması lazım. Yani bu ülkede bilemiyorum ama tutuklanması doğru bir şey değil bence.
Söylediklerini zaten kimse tasvip etmedi. Kendi de özür diledi üstüne.
Evet.
Ama gene de tutuklandı. Nasıl oldu?
Vallahi biz anlayamadık zaten. Akşam ben seyrettim. Anlayamadım yani. Bu ülkede her şey oluyor ama maalesef bir şarkıcının da mal olmuş, insanda halka mal olmuş bir insan da tutukladılar. Yani buna da anlam veremiyorum.
Gündem değiştirmek için dediler bazıları. Bir de üçüncü teori var. Ona bakışınız nasıl?
Vallahi ona bir şey diyemeyeceğim şu anda. Gündem değiştirenler oluyor ama kendilerine mi yontuyorlar artık orasını bilemiyorum.
Abi zaten adaletsiz bir ülkede yaşıyoruz biliyor musun? Bu yanlış bir karar abi. Ülkede adalet yok. Bir şey yok, anladın mı abi? Gidip baştakileri önce tutuklamaları lazım. Millet aç burada. Baksana abi, insanların halini görüyor musun?
Enflasyon belini kırdı ülkenin.
He. Ya abi. Nasıl olacak? Ülkenin sıkıntısı geldi geldi bile Gülşen he abi. Başka bir sıkıntımız yok, derdimiz yok.
Gündemi mi değiştirmek istiyorlar yoksa?
Evet abi.
Gülşen üzerinden. Düşünsene 4 ay önceki görüntüymüş biliyor musun?
Evet abi.
Yeniymiş gibi sundular.
Bence gündemi değiştirmek istiyorlar abi.
Gülşen'in mi? İyi olmuş. İyi olmuş, iyi.
Ben burada bunları söylersem beni de tahminen tutuklarlar abi. <laughs> Gerek yok öyle.
Kesinlikle Tutuklanmasını desteklemiyoruz.
Evet.
Yani tutuklanmasını onaylamadım ama yaptığı yanlış. Onu söyleyebilirim.
Pek iyi olmuş.
Görüşlerimiz nedir abi?
Çok iyi olmuş kardeş. Yani hakaret etmesin ya.
Çok saçma bir karar. Yani böyle adaletsizlik olmaz.
Ne zaman bırakırlar sizce, bir süre tahmini var mı? Ya da hafta?
Yani çok fazla tutacaklarını sanmıyorum yani, göz korkusu.
Bir mesaj veriliyor ülkeye anladığım kadarıyla. Ayağınızı denk alın bizim hakkımızda konuşurken falan mı? Nedir bu mesaj?
İşte böyle konuşmaya susturuyorlar yani. Onun için mesaj buydu.
Mesaj buydu,
<laughs>
Abi Gülşen'in tutuklanmasına biraz iyi bakıyorum. Zaten kliplerden insanlar çok rahatsız ediyordu. Birazcık iyi oldu bence. Yeter yani, biraz da o yatsın. Hep bizler mi yatacağız?
Kader mahkumdan af istiyoruz diye. Kader mahkumdan af istiyoruz abi.
Gülşen hak etmiş ama yani ne yapalım?
Ya insan söyleminden, esprisinden dolayı da tutuklanır mı ya? Yani ceza yiyebilir mesela, değil mi? Şey yiyebilir.
Doğru.
Ama
Devletimiz gerçekten adalet hiç göstermiyor. Ben gidiyorum abi. Gülşen hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum.
Herkes mesleğinin gereğini yapacak. Sanatçıysa sanatını icra edecek. Başka toplumun başka bir kesimine hakaret etme veya halkı kine, nefrete yönetmeye kimsenin hakkı yok. Sanatını icat edecek. Toplumda halk da takdir ederse zaten gereken değeri veriyor. Ama bunun dışına çıkar da başka yollara saparsa tabii ki devlet gereğini yapacak. Yani Türkiye'de adalet var, kanun var. Kanunlar ne gerekiyorsa devlet uygulayacak.
Kınama aslında toplu şekilde gelmişti. Kendisi özür de diledi.
Ama bu tutuklanma kararı hukuk dışı olduğu söyleniyor.
Yok, hayır. Şimdi bunlar toplumun çeşitli kesimlerinde siyasi görüşlere göre değerlendirilebiliyor ama kanunda her şey adalette, kanunda açık. Yani hangi kesim olursa olsun bu ihlali yaptıktan sonra mutlaka kanunda ne yazıyorsa onunla karşılaşır. Ha şimdi biliyorsunuz Orgeneral Çevik Bir'in sağlık sorunları sebebiyle tahliye edildi. Onu da yapan aynı kanun. Onu herkes zafer olarak bazı kesimler niteledi. Kanun ne gerekiyorsa onu yaptı ama sanatçı Gülşen hakkında da tabii ki kanunun hükmünde ne varsa onu yapmak zorunda devlet. Yani kişilere göre kanun hafifletilir veya uygulanmaz diye bir madde yok.
Tabii bizim yani efendim itirazlar genelde şu şekilde geliyor.
Herkes,
Deniyor ki ya bir taraf olunca ışık hızında çözüyorsunuz işi.
hayır, iki taraf.
Diğer taraf olunca mesela Sevda Noyan dedi ki bizim listelerimiz var. Bir patavatsızlık yaptı canlı yayında. Dedi ki 50 kişi işte 15 Temmuz'da başı bizi öldürdü falan filan. Bir anda biliyorsunuz o zaman da gündem karıştı.
Evet.
Aynı şekilde muamele görülmedi. Bayağı itiraz var.
Baktığınız zaman CHP İstanbul İl Başkanı çeşitli yollarla Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a hakaret etti. Kanun şeyindeki hükmünde çağrıldı, ifadesi alındı ve hala biliyorsunuz dışarıda tutuklanmadı. Yani şimdi bunlar, şimdi ama bu kin ve nefret.
Evet yani ne oldu da şimdi bu Gülşen bir anda böyle?
Yani şimdi İmam Hatipli olan da bu ülkenin vatandaşı, diğer okullarda okuyan da bu ülkenin vatandaşı. Aslında Gülşen'in orada hedef aldığı İmam Hatipliler başlığı altında tamamen Cumhurbaşkanımızdı. Yani millet bunu geçiştirmiyor. Yani aklında millet, eski millet yok. Her şeyle düşünüyor bir takım. Yani şimdi ben Cumhurbaşkanımız İmam Hatip mezunu diye şahsına bir hakaret etmektense onu kapsayan toplu bir hakarete girişiyorum. Yani İmam Hatipli olmak
Burada direkt Cumhurbaşkanı'na mı aslında kast vardı?
bence öyle. Yani amacı oydu yani. İmam Hatip mezunu olduğu için Cumhurbaşkanımız İmam Hatipler başlığı altında yani kişiselleştirmedi suçlamasını, belli bir kesim olarak yaptı yani.
Seçime 10 ay kaldı efendim. Bakalım bu rüzgar gittikçe sertleşerek esiyor.
Vallahi şimdi yok yani şimdi şöyle bir şey var.
Neler olacak? Biraz çekiniyor vatandaş da açıkçası. Her şehri dolaşıyoruz.
Yani biz bireysel olarak bir iş yeri açtığımız zaman o iş yerinin oturması için 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl bir zaman gerekiyor. Şimdi hükümetin de ileriye dönük bir takım projeleri var. Havaalanı işte Marmaray, efendim doğalgaz geliyor Karadeniz'den. Bunlar ülke ekonomisine kazandığı zaman ben eminim.
Yani gelecekte daha Şey mi var diyor?
Tabii ki daha refah düzeyi yükselecek halkın. Yani devletin ekonomisi yükselmesi demek halkın refah düzeyinin yükselmesi demek.
Ya işte enflasyon ve zamlar belini büktü abi.
İşte yani enflasyon olacak. Yani bir takım sıkıntılar çekeceğiz. Yani bugün biz bir ev alıyoruz, taksite giriyoruz, sıkıntıydı ama ödedikten sonra rahatlıyoruz. Bu da böyle. Devlet yatırım yaparken halk mutlaka, biz önceden de yaşadık sıkıntıyı. Yani önceden çok bolluktan şuradan buradan gelme bir millet değiliz ama sabredeceğiz. Devletimizin yanında olacağız. Yani bu gerçekten yapılan yatırımlar ilerisi için, ülke ekonomisi için çok faydalı ve önemli bir yatırım.
Toplumu rencide etmemek lazım. Söylediği sözleri topluma yanlış algılıyor. Yanlış söyleniyor.
Peki tutuklanması konusunda
Ya kanun neyse onu uyguluyor devlet. Kanunları karşısında yapacak bir şey yok.
güveniyoruz yani.
Güvenmesek zaten devletimizin yanında olmayız.
Yani devletimizin yanındayız her zaman. Nasıl yanındayız? Eleştirerek yeri geldiğinde, öyle değil mi? Çünkü yanlış olaylar olabilir.
Yanlış olduğu zaman tabii ki eleştirilecek.
Yani yoksa her zaman eğer devlet bizden yanaysa, ki devlet her zaman milletten yanadır, değil mi?
Tabii. Muhakkak öyle olması lazım.
Biz her zaman eleştirilerimizi yaparız abi.
Muhakkak öyle olması lazım.
Saygılar abicim. Teşekkür
Sadece şunu söyleyebilirim. Bizim ülkemizde zaten sanatçıya saygı hiçbir şekilde olmadığı için çok da şaşırmıyorum. Çünkü bu ilk bir başlangıç değil. Şöyle söyleyeyim abi, büyüklerim benden daha iyi bilir. Hani Türk sanat müziği olsun, Anadolu rock olsun, normal rock kültürü olsun. Ya bunların hepsini bizim ülkemiz sözde seviyor. Ama gerçek icraatta hiçbir şekilde bir faydası olmuyor. Mesela en basit örneği abi, Hayko Cepkin. Ben çok sevdiğim bir sanatçıdır. Yıllarca bu sanatçıya etmedikleri hakaret kalmadı. Satanist, şeytan, işte tarikat lideri, şu bu. Bu şekilde sıfatlandırdıkları insan Türkiye'de çoğu mentalist örnekleri saymadığım takdirde şöyle söyleyeyim ben sana abi, birçok kültürü birleştirip parçalarını bu şekilde yayınlayabilen bir insan. Ve hiçbir şekilde hiçbir ırkçılığı, ne bileyim tarikatçılığı, din ayrımı, ırk ayrımı olmayan bir insan. Ve bu insan düşünsene abi, Ermeni asıllı. Ya buna rağmen adam ırkçılık yapmalarına rağmen adam hiçbir şekilde ırkçılık yapmıyor.
<laughs> Yanlış bir karar tabii ki her zamanki gibi. <laughs> Diyecek bir şey yok yani.
ederim. Bir mesaj olabilir mi bu kararda?
Herhalde tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Sert bir mesaj gönderdiler bütün topluma sanki.
Tabii ki. Aynen, aynen, aynen. Her zamanki yaptılar şey zaten.
İmam Hatip ne demek yani ya?
Kırıcı bir espri yaptı.
Kırıcı bir espri yani çok yani ağır kelime.
Peki tutuklanması ağır mı oldu, yerinde mi oldu? Yani görüşünüz nedir?
Bana göre yerinde oldu ya. Tarafsız savunuyorum ben yani. Hak.
Ne diyorsun abi, böyle birbirlerini aşağılayan sanatçılar şimdi artık tutuklanacak mı? Mesela birisi çıksa Cumhuriyet Halk Partisi'ne aynı şeyde konuşsa tutuklanır mı abi? Ciddi ciddi soruyorum.
Adalet neyse o yerini bulsun yani diyorum. Tutuklanmalı bence yani. Benim bacım da kardeşim de hatta İmam Hatip mezunu belki yani.
Yok, o zaten hoş değil. Onu tasvip eden görmedim abi.
Yanlış kelime değil yani.
Yani o kırıcı.
Herkes şeyinde, dininde özgürdür ya, özgürdür yani.
O kırıcı. Sadece tutuklanması abi işte o biraz korkutucu oluyor abi.
Evet.
Düşünsene yani bir insan tutuklanmaya kadar linç de edilsin sosyal medyada.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Mesela 10 kişinin 9'u beğenmiyorsa yok arkadaşım bu burada olmadı densin. Ama hukuka kadar gitti mi insan biraz çekiniyor değil mi?
Yok başka bir şey. Evet.
Hukuk acaba işlemiyor mu diye kendi kendine soruyor.
Evet, bu dünyada hukuk yok mu? Ülkede hukuk yok mu yani?